Evet efendim. Bu videomuzda şarj aleti bozulmuş olan veya şarj aleti kayıp olan matkaplarımıza nasıl ucuz bir maliyetle tam uyumlu ve kaliteli bir şarj aleti uyarlayabiliriz? Bunu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle elimizde piyasada çakma diye tabir edilen Dewalt matkaplardan var. Bu sahte taklit ürünlerden var. Gördüğünüz gibi üzerinde 20 volt yazıyor. Bunun şarj aletini ben açtım. Bakın direkt açıldı zaten. İçindeki şarj devresini görüyorsunuz. Yani adamlar malzemeden bayağı bir çaldıkça çalabilmiş yani. Neredeyse trafo bile yok, kondansatörlerle işi götürmeye çalışmışlar ama bu bozulmuş artık. Tamir etmeye çalıştım. Fazla da uğraşmadım. Yani yine bozulacak çünkü. Bununla ne kadar şarj olabilir ki yani sonuçta. Kocaman kutu yapmışlar ama içerisindeki devreyi görüyorsunuz. Şimdi şarj aletinden çalmışlar Çinliler ama sonuç itibariyle bu matkabın vida sıkabilmesi için motoru ve düzgün pilleri olması lazım. O yüzden buralardan pek fazla çalamıyorlar. Bu bakımdan bu matkaplar nispeten iş görebiliyor yani. Tabi orijinaliyle kıyaslanamaz ama iş görebilecek düzeydeler. Fakat şarj aletleri genellikle dayanıksız oluyor. Ama yine de sizin normal orijinal bir matkabınız var ve şarj aleti bozuksa ya da kayıpsa ona nasıl şarj aleti uydurabilirsiniz? Onu da bu videoda göreceksiniz. Şimdi bu bataryayı bir ayıralım. Bakın 20 volt yazıyor üzerinde. Bunlar genelde sahte oluyor. Yani üzerinde yazan yazılar yanlış oluyor. Şimdi ölçelim. Evet, görüldüğü gibi üzerinde 20 volt yazmasına rağmen bataryalardan 14 volt voltaj geliyor. 14-15 volt arasında. Şimdi bu demek oluyor ki bunun içerisinde 3.7 volttan 4 tane 18650 pil var. Bunların tam dolu hali 4.2 volt çarpı 4 16.8 volt yapar. Biz bu bataryayı şarj edebilmemiz için 16.8 volttan daha fazla bir voltaj vermemiz lazım. Yani bu ayarda bir adaptör bulmamız lazım buna. Genelde laptop adaptörleri 19 volt verir. 19 volt bunun şarjı için biraz fazla gelebilir. Onu da regüle etmemiz gerekiyor. Yani voltajını düşürmemiz gerekiyor. Bu işlemi de Lm2596 denen devreyle yapacağız. Bunu internetten 6-7 lira gibi bir fiyata satın aldım.
Şu üzerindeki vidayı döndürerek istediğimiz çıkış voltajını elde edebiliyoruz. Yalnız girişine istediğimiz voltajdan biraz daha yüksek bir adaptör bağlamamız lazım. Bu sadece düşürüp istediğimiz voltaja getirmemizi sağlıyor. Şimdi benim elimde 24 volt güç veren bir tane adaptör var. Daha önceden bir yazıcı üzerinde görev yapmış sanıyorum bu. Artık bizim matkabımızın şarjında görev yapacak. Bunun çıkışı 24 volt. Ben bu bataryayı direkt 24 voltla şarj edersem bu tehlikeli olacaktır. Bataryaları yakacaktır. Hatta patlamalara da sebep olabilir. Ölçelim bakalım kaç voltmuş. Evet. Adaptörümüz 23 volt veriyor. Şöyle 23 volt, 24 volt veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu adaptörü bu bataryaya göre regüle edeceğiz. 16.8 volt istiyordu bizim bataryamız. 16.8 volttan 1-1.5 volt daha fazla olursa şarj akımı bataryaya doğru olacaktır. Dolduktan sonra da fazla bir akım çekmeyeceği için zaten içerisinde şarj devresi de var. Gayet sağlıklı bir şarj gerçekleşecektir. O zaman ne oluyor? 16.8 bir daha 17.8, 18, 18.5 voltlara getirmemiz lazım bunu. Bu arada bu çakma DeWalt matkapların bataryalarının çoğunun üzerinde şöyle bir şarj soketi göreceksiniz arkadaşlar. Bu şarj etmeye yarıyor. Yani adamlar şarj aletinin bozulacağını tahmin ettikleri için hazır burada bir tane de şarj soketi bırakmışlar. Sizin şarj aleti uyarlayacağınız matkabınızda böyle bir şarj soketi büyük ihtimal olmayacaktır. Ya böyle bir şarj soketi bırakacaksınız ya da şöyle bir matkabın da şarjını uyarlamak isteyebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman ben buna şöyle bir adaptör uyarladım. Bunun ayarlı, yani az önce gösterdiğim devreyi yapmama gerek yok. Bu şekilde ayarlı bir adaptör var elimde. Bunu böyle uçlarına şöyle krokodiller koydum. Direkt artı eksi şeklinde şöyle bağladığım zaman fişe taktığımda da direktman şarj oluyor. Bu şekilde şarj edebiliyorum. Yani özel kendi şarj aletini aramadan, ona para vermeme gerek kalmadan bu şekilde şarj ediyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama şimdi yapacağımız matkapta hazır şarj soketi var. Benim adaptörüm de soketi zaten buna birebir uyumlu. Sadece araya regülatör devresini koymak kalıyor ve voltajı ayarlamak kalıyor. Şimdi onları yapalım. Evet, ilk önce adaptörümüzün çıkış ucunu şuradan bir yerden keseceğim. Regülatör devremiz burada duracak. Şunun gibi, bunun biraz daha büyük şekilde. Tasarımsal olarak çok büyük sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Buradan keseceğim. Keselim. Kestik. Bu araya şimdi regülatör devremizi koyacağız. Kablolarını sıyırıyorum ve lehimlerimi gerçekleştiriyorum.
Evet, regülatör devremizi araya montajlamış olduk. Şimdi sıra voltajı ayarlamaya geldi. Evet, şimdi şarj aletimi fişe takıyorum. Taktım. Gördüğünüz gibi kendi ışığı da yandı. Regülatör devremizin ışığı da yandı. Çıkışındaki voltajı ölçeceğim. En son 24 volt veriyordu bu. Bize lazım olan volt 18, 18.3 falan güzel gelir yani. Tam ayarlayabileceğimiz için çok güzel şekilde voltajını, tam istediği şarj değerini ayarlayacağız şimdi. Bunların iç kısmı genelde artı olur. Dış kısmı da eksi olur. Şimdi gördüğünüz gibi 0L yazıyor. Yani benim multimetrem 20 volta kadar ölçüm yaptığı için 20 volttan sonrasını fazla diye gösteriyor. Şimdi buradan şu tornavidayla şu ayar kısmından düşürmeye başlayacağım. Ne tarafa doğru düştüğünü de bilmiyorum da. Şöyle gevşetme yönünde. Bu sonsuz döner arkadaşlar. Vida yerinden çıkmaz. Şimdi geldi. 19.81 ölçüyor. Bize gereken 16.8, 1.5 daha ne olur? 18.3 olur değil mi? 18.3'e koyup bırakacağım bunu. Evet, tam 18.3'e getirdim ve bıraktım. Bundan sonra bu eskiden 24 volt veren adaptör artık 18.3 volt veriyor. Tekrar ölçelim bakalım. Evet, tam 18.3 volt veriyor. Bunu artık bataryamızı bununla şarj edebiliriz artık. Gördüğünüz gibi inceden bir ses geliyor. Isınma falan yok. İyi yani. Şimdi burada mantık şöyle. Sizin matkabınız 12 volt da olabilir. 12 volt olsaydı 1-1,5 volt üstünü vermeniz lazım. Yani 12 voltu şarj etmek için 13-13,5 volt vermeniz gerekiyor. 10.8 voltu şarj etmek için 12 volt olur mesela. Hani çok böyle küsuratlar çok önemli değil ama verdiğiniz fazlalık voltaj 2 voltu da aşmasın yani. Bunun da şimdi dışını izole edeceğim.
Bu şekilde bir tane LED driver kutusu var. Evet. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Böyle. Aslında bu siyah olsaydı daha iyi olurdu ama bunu siyah bantla bantlarım ben sonra. Artık görselliğini kendimiz ayarlarız. Sonuçta işlevini yerine getiriyor. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.